Biz Bahar'ın daha fazla ünlü oluşuyla çok fazla açıldık ve kendimizi yanlış lanse etmiş olabiliriz. Diyorum ya Mevlana, ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün diyor. Ben hiçbir zaman olduğum gibi görünemedim. Bu Bahar'ın daha ünlü olduktan sonra başladı benim hayatımda. Çünkü o çok fazlasıyla ünlüydü ve nasıl diyeyim hep yanlış anlaşılıyordu ya. Hep. Yani aslında o bir tipleme ortaya koymaya çalışıyordu. Onun sevdiği şey ışıklardı. Aslında bu sektördeki çoğu insanın sevdiği şeydi. Ama hep yanlış anlaşıldı.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yani hep bir terörist gibi karşılandı bizim ülkemizde. Ama ben Londra'da
Bir psikolog olarak bu durumdan nemalanmak istemediğim için bir video paylaşmayacaktım. Ancak gençlerin bu tarz kötü durumlara düşmesini istemediğimden dolayı bu videoyu paylaşma zorunluluğu hissettim. Videonun tamamı merhum Nihal Candan'ın Armağan Çağlayan'ın programında yaptığı açıklamalar üzerine yaptığım analizleri içeriyor. Nihal Candan'ın aile bağlarına ne kadar önem verdiğini görebiliyoruz. Kardeşiyle benzer arzuları taşıyorlar. Görünür olmak, ekran karşısında olmak. Bu uğurda kendisini tüketen bu arzunun kardeşinde de olması ile birlikte perçimlenmesi ve kardeşinden kopamadığı gibi bu arzudan da uzaklaşamadığını görüyor.
hani daha
Biraz da istikrarsız mısınız acaba?
ya işte diyorum ya yapacağım hiçbir şeyden emin olamadım ki ben. Yani ne yapmalıyım? Televizyon peşinde mi koşturmalıyım? Ee, orada da ne bileyim her şey zor mu acaba? Bilmem. Bir de bizim moderatörümüz yoktu. Ee, işte ne bileyim kötüydü ya bilmem. Arkamızda kimse yoktu. Aslında hep kendimiz böyle bir şeyler çalışmak falan denedik. <laughs> Denedik ve olmadı galiba.
Olduğu kişi gibi görünmek istese de görünemediğini söylüyor. Kendini ifade edebilen, duygularından bahsedebilen biriydi. Bu birey, ekranların görmek istediği kişi değildi. Katıldığı programda hakkında yapılan yorumlara katlanmak, duygusuz bir kişinin yapabileceği bir şeydi. O ise kendinden vazgeçti. Ekranların olmasını istediği kişiye dönüşmekle kendisi olmak arasında verdiği savaşı kaybetti.
Da görüştüm. Aslında hayat bana hep iyi davrandı. Ta ki o ana kadar, o geceye kadar, Şafak operasyonuna kadar. Hep iyi davrandı yani. Hep böyle önüm açıktı, işlerim benim tercihime bağlıydı. Çok fazla zorundalık, ııı, zaruret hissettiğim pek bir alan olmadı.
İnsanların fikirlerine bağımlı bir hayat yaşamayı yavaş yavaş öğrenmeye başlamıştı.
Yani aslında düşününce Bahar'la ben çocukluğumuzdan beri çalıştık ya. Bakın önce, eee, yarışmalarda çalıştık. Sonra bir dönem D J'lik yaptık. Sadece alanlarımız on dokuz yaşında bir kıza uygun değil mesela. Gece kulübünde D J'lik yapmak. Babam zaten katiyen karşıydı. Ama bilmem Bahar'la o zaman çıktığımızda para kazanabilmek hoşumuza gidiyordu. Yani onu yapmak zorundaydık. Çünkü benim ailem Sabancı değildi açıkçası. Ve ne bileyim bazı şeyleri istiyordum o zaman. Bir şeyler almak ekstradan. Babamın gönderdiği para yetmediğinde başka bir şeyler yapmak. Kiramı kendim ödemek falan hoşuma gidiyordu.
Bahar on yedi yaşından beri, ben on dokuz yaşından beri çalışıyoruz. Güzel
Gençler bu batağa düşmeye başlarsa Nihal'in ileride söyleyecekleri çok etkili olacak. Dışarıda gördüğümüz her hayat için nasıl kararlar alındığını, neler yaşandığını bilmeden o hayata sahip olmayı istiyoruz, bekliyoruz. Hiçbir hayat bizim gördüğümüz kadar güzel ve toz pembe değil. Deneyimlerime dayanarak söylüyorum. İnsan savaşını kazanmak istemediğinde kaybediyor zaten.
olmak istiyorum. Instagram'ı böyle çok yoğun da kullanan bir insan değilim bu arada. Çünkü Instagram gerçekten psikoloji boz- bozan bir şey. Eee, işte bir fizik görüyorsunuz, o olmak istiyorsunuz. Bir para, bir araba görüyorsunuz, onu almak istiyorsunuz. İşte ne bileyim bir hayat görüyorsunuz, onun yerinde olmak istiyorsunuz. Yani bu da psikoloji bozan bir şey aslında. Onları da anlıyorum ama bence
En büyük savaşımız kendimiz olmak ve toplumun olmamızı beklediği kişi olmakla ilgili. Gerçekten bir savaşçı olmak istiyorsak, avantajlı seçim olmasa bile kendi olduğumuz kişiyi seçmek zorundayız. Olduğumuz kişiyi topluma sevdirmek bize kalmış. Çabamızı kendimiz için vermek çok eğlencelidir. Bunu sen de deneyimleyeceksin. Nihal'in içine düştüğü bir karmaşa ise para kazanma motivasyonuydu. Parayla bir derdi yoktu. Ancak istediği hayatı yaşamak için paraya ihtiyacı vardı. Para kazanmak uğruna aldığı kararların bedeli onun taşıyabileceğinden fazlasıydı.
ben şaşıyorum zaten. Ben eleştirilmek istemediğim için her noktada, çünkü küçük yaştan beri eleştirilmek bende inanılmaz bir kararsızlık, karar verememe sendromuna sebep oldu. Yani her yaptığım şeyden, eee, emin olamıyordum açıkçası.
Kim eleştiriyordu? Babanız mı? A- Babanız mı eleştiriyordu, anneniz mi?
Efendim? Hayır, böyle küçük yaşta böyle Instagram'a kendimizi attığımız için tam anlamıyla açık, eee, avlar olduğumuz için, eee, insanlar da bizi çok derinden, küçükten tanıdıklarını düşündükleri için ve hâlâ aynı bireyler olduğumuzu düşündükleri için hep eleştirdiler. Ben de hep, eee, kararsız kaldım bu sefer. O yüzden ben dedim ki ben avukatlık yapayım, daha security bir alan. <chuckles> O noktada da.
Biz de birçok hedef koyuyoruz kendimize. Bu uğurda belli bedeller ödüyoruz. Ancak bu bedeller taşıyamayacağımız yüklere dönüşürse ondan vazgeçmeyi bilmek zorundayız. Gençlere açık bir öneri, ekran karşısında olmak keyifli görünse de her yaşamın her şarta uygun olmadığını bilmelisin. Kendi şartlarına göre meslekler belirle. En güzel meslek, en çok kazandıran meslek değildir. Yaparken en huzur bulduğun, yapmaktan en mutlu olduğun meslek en iyi meslektir.